Sık kullanılan jQuery fonksiyonlarından biri de toggle. Normalde mesela biz bu div'i hide yapmak için butona bir özellik veriyorduk. Click özelliği. Buton click yani tıklandığında bu div'i gizle diyorduk. Toggle aynı butona iki farklı görev vermeye yarıyor. Tek bir butona tıklayarak hem gizleyebiliyor hem de aynı butona tıklayarak gösterme işlemini yaptırtabiliyoruz toggle sayesinde. Toggle kullanımı da burada örnekleri. Şimdi biz basit bir toggle örneği oluşturalım. Butonumuza tıklanınca, butonumuzun ismi tıklaydı. Tıkla nokta click function tıklandığında box nokta toggle diyelim öncelikle ve ilk en basit toggle kullanımını gözlemleyelim şimdi. jQuery örneğine geldim ve yeniledim. Buraya tıkla dedim. Herhangi bir şey olmadı. Normalde şunu slow yapayım. Şimdi şunun display'ini none yapayım ve yeniledim. Şimdi buraya tıkla dedim. Neden olmuyor? Buraya I D'sini belirtmemişim. Gördüğünüz gibi normal box yapmışım. O yüzden de hata verdi. Şimdi ben bu display'ini keseyim. Yeniledim. Refresh yaptım. Buraya tıklaya tıkladım, kayboldu. Buraya tıklaya tekrar tıkladım. Görünür oldu. Gördüğünüz gibi. Bu sayede de butona iki farklı görev atayabilmiş oldum. Aynı zamanda toggle'da şunu da yapabiliyorum. Mesela slow dedim. Bir fonksiyon belirleyeyim burada virgül koyarak. Function. Şimdi ben bunu kapattım mı kapanıyor. Tekrar tıkladığımda bu function'a geliyor. Function'a geldiğinde şöyle bir şey yapabilirim. Dolar diyez box'ı seç. Bunun C S S'in ile oynayalım. C S S ile ne yapabiliriz? Buradan background color'ını istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Bunu yapalım. Ve arka plan rengini siyah yapalım. Buraya tıkladım ve kayboldu. Toggle çalıştı. Tekrar tıkladığımda görünür olacak ve buradaki function'da ne yapmasını istiyorsam onu yapacak. Buraya tıkla dedim. Tekrar tıkladığımda siyah olarak açıldı gördüğünüz gibi. Toggle'la bir butona iki farklı özellik verebiliyorsunuz. Hem hide hem show, hem de bir function belirleyerek kapanıp tekrar açıldığında daha farklı açılmasını sağlayabiliyorsunuz elementlerinizin.